Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farmasiden almış olduğum 4. ay siparişlerim geldi. Bakalım neler sipariş vermişim ve ne hediyeler geldi. Evet arkadaşlar, öncelikle şu şekilde 4 adet duş jeli. Aynı Sefa'nın vücut losyonu arkadaşlar. Şu şekilde bir adet sihirli sünger. Yine aynı Sefa'nın kremi. Şu şekilde yine arkadaşlar 2 adet el ve vücut losyonu. Bunlar ikili alımlarda uygun indirimdeydi. Bu da tekrar aynı şekilde ikili alımlarda indirimdeydi. Bu da el ve vücut losyonu aloe veralı. Bu da at kestanesi kremi arkadaşlar. Bu da ikili alımlarda indirimdeydi. 2 adet de bundan aldım. Son olarak da arkadaşlar siyah maske bir adet. Ve 140 TL ve puan üzeri alışverişlerde gördüğünüz gibi çok amaçlı temizleyici. Aynı şekilde tekrardan Aralık kataloğu. Ve Kasım'ın indirim broşürü. Şu şekilde 2 adet de parfüm testeri hediyeydi arkadaşlar. 4 adet de şu şekilde testerimiz var tekrardan. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi günler.